Hayatım yalandan. Ay ay ay. Alo.
Paşam siz ne yaptınız böyle ya?
Vallahi şarkı yaptık abi.
Çok iyi yaptınız.
Abi beğendin mi?
Beğenmek ne kelime ya, bayıldım. Bak bir de inat ediyorsunuz bir araya gelip şarkı yapmayız diye. O arkanızdaki ne öyle ya?
Perde abi.
Abi arada çarşaf niyetine de kullanıyoruz. Çok kullanışlı.
Saçmalamayın beyler ya, öyle bir şey mi olur? Konum atın bana, bekleyin geliyorum.
Yüzüme gülüyorsun, sırtladım dertleri omzuma gidiyorum. Çektiğim sefa değil dert diyor biliyorsun. Yüzüme baka baka sevmedim diyorsun.
Sevmedim deme bana bana, elde avuçta yok kalpte yaralar var, hayatım yalandan. Ay ay.